Cudi Dağı'nda PKK'lılar var diyen bir köylüyü yalan söylediğini bile bile gecenin bir vakti önüne katıp tek başına operasyona çıkan bir subay düşünün. Solcu gençlerle tartışırken birden bağırarak işte karşınızda Rumlar var, ateş serbest emrini veren Kızılay'da bir kafede oturan insanları gösterip bu insanları uyarmak için ortalarında bir bomba patlatmalı. Ancak o zaman akılları başlarına gelir diyen biri. İşte o adam binbaşı Cem Ersever'di. Kimisine göre devletin derin sırlarına vakıf bir kahramandı. Kimilerine göre ise faili meçhullerin, yasa dışı infazların, JİTEM'in mimarı. Peki kimdi gerçekten Cem Ersever? Kimi ona kahraman dedi. Kimi ise karanlık bir devlet aklının yürüyen hali. Bir vatansever miydi yoksa bir infazcı mı? Belki de bunların hiçbiri değil. Sadece devleti uyandırmaya çalışan yalnız bir asker mi? Binbaşı Ahmet Cem Ersever'in adı 90'lı yılların en karanlık dosyalarında sıkça geçiyor. Binbaşı Ersever kahraman mı yoksa karanlıklar şövalyesi mi? Bu bölümde onunla ilgili anlatılan tüm iddiaları mercek altına alıyoruz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Eğer tarih yolculuklarını seviyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü bu kanalı izleyenlerin çoğu aslında bu kanala abone olmayanlar. Yani sizin desteğinizle kanal büyüyor. Şimdiden vermiş olduğunuz destekler için sizlere çok teşekkür ederim. Binbaşı Ahmet Cem Ersever'i tek bir video ile anlatmak mümkün değil. Çünkü o 90'lı yılların en karanlık, en karmaşık ve en çok konuşulan isimlerinden biri. Bu nedenle 4 parçalık bir dosya başlatıyorum. Çünkü Ersever dosyasını bilmeden ne JİTEM'i anlayabiliriz ne de Susurluk gibi daha sonra patlayan skandalları. Hazırsanız başlıyorum. Genel olarak dosya boyunca Cem Ersever'le ilgili anlatılanları aktarırken sadece yorumlara değil yazılı belgelere, tanıklıklara ve doğrudan kaynaklara dayandım. Kullandığım başlıca kitaplar da şunlar: Soner Yalçın, Binbaşı Ersever'in İtirafları, Çetin Agase, Derin Devlet'in Şifreleri, Cem Ersever Gerçeği ve Kod Adı Yeşil, Hanefi Avcı, Haliç'te Yaşayan Simonlar ve son olarak da Ecevit Kılıç'ın JİTEM kitabı. Bu kitaplar arasında özellikle dikkat çekenlerden biri Ecevit Kılıç'ın kaleme aldığı JİTEM. Kitap kamuoyunda tartışmalı geçmişiyle bilinen Timaş Yayınlarından çıkmış bir kitap. Şimdi yazar hakkında kişisel bir kanaatim yok. Zaten çok yakından tanıdığım, bildiğim bir isim de değil ama kitabın basım yılı olan 2011'i görünce ister istemez aklıma o dönemin siyasal atmosferi ve Ergenekon kumpasları geldi. Çünkü Timaş Yayınları'nın o yıllardaki yayın politikası oldukça tartışmalıydı. Haluk Hepko'nun Oda TV'de kaleme aldığı bir yazıya göre FETÖ kumpaslarını açıktan savunan kitapların çoğu Timaş Yayınları tarafından yayımlanmış. Hekimoğlu İsmail adıyla bilinen Ömer Okçu'nun kurduğu yayın evi Gülen'le olan bağını gizlemiyordu. Gülen'in talebesi olmaktan şeref duyduğunu yazıyordu Ömer Okçu ve bu sözleri kamuoyuyla da paylaşmaktan geri durmuyordu. 15 Temmuz'un ardından yayın evinde köklü değişiklikler olmuştu. FETÖ soruşturmaları kapsamında bazı yöneticiler gözaltına alınmış, sonrasında yayın evi Okur Yazar dergisinde FETÖ ile ilgili herhangi bir bağların olmadığını açıklamış ve aynı sayıda bazı yazarların imzasıyla FETÖ karşıtı bir bildiri yayımlanmıştı. Bu kitabı Yayın evinin geçmişinden bağımsız bir şekilde yalnızca içeriği bağlamında değerlendirmek üzere okudum. Ancak yayın evlerinin kitap tercihlerinde siyasi tutumlarının da etkili olabileceğini düşündüğüm için bu durum ister istemez bende bazı soru işaretleri yarattı açıkçası. Ayrıca yararlandığım bu eserlerin çoğu gazetecilerin yazdığı dipnotlu akademik yapıdan ziyade anlatı temelli kitaplar. Bu da okuduğunuz bilgilere eleştirel gözle yaklaşmayı gerektiriyor. Ele aldığım tüm kaynaklara aynı mesafede de durmaya gayret ettim. Her iddiayı çapraz sorgulamaya, varsa belgelerle desteklemeye, çelişkileri göstermekten çekinmemeye çalıştım. Amacım herhangi bir tarafı aklamak ya da suçlamak değil, sadece Türkiye'nin en karanlık dönemlerinden birinin izini sürmek. Size ne olmuştu sorusunu farklı pencerelerden göstererek birlikte düşünmenin kapısını aralamak istiyorum açıkçası. Soner Yalçın'ın aktardığına göre yıl 1975-77 arası genç bir üsteğmen olan Cem Ersever o dönem Silopi'de ilçe jandarma bölük komutanı olarak görev yapıyor. Her şey ilçeye yeni atanan bazı öğretmenlerin, polislerin ve memurların MHP'nin yan kuruluşu olan Ülkü Bir'in bir şubesini açmak istemesiyle başlıyor. Ancak ilçedeki bazı gençler bu derneğe karşı çıkıyor. Böyle bir dernek burada açılmamalı diyorlar. İş kısa sürede büyüyor. Dernek açılacak mı, açılmayacak mı derken tartışmalar sokakta kavgaya dönüşüyor. Jandarma devreye giriyor. Başlarında da Cem Üsteğmen var. Ama asıl dikkat çekici olan onun bu olayda tarafsız kalmaması. Derneğin açılmasından yana açıkça tavır koyuyor. Hatta öyle ki gençlerin üzerine yürüdüğü anda dönüp kendi askerlerine şu emri verdiği söyleniyor. İşte karşınızda Rumlar var. Ateş serbest. Ve gerçekten de ateş açılıyor. Olayda birkaç kişi yaralanıyor ama mesele burada kapanmıyor tabii. Silopi'nin dar sınırlarından çıkıp ülke gündemine taşınıyor. Öyle ki konu meclise kadar gidiyor. Mardin Bağımsız Milletvekili Nurettin Yılmaz dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'e bu olayla ilgili sözlü soru önergesi veriyor ve Ersever'in görevden alınmasını talep ediyor. Soner Yalçın anlatmaya devam ediyor. O Silopi'deki tartışmalı olaydan sonra, yani Cem Üsteğmen'in ateş serbest emriyle yankı uyandıran o müdahalesinden sonra dava açılıyor. Fakat savcılık pek uzun sürmeden takipsizlik kararı veriyor ve ardından ilginç bir gelişme yaşanıyor. Üsteğmen Cem özel harp eğitimi için Foça'ya gönderiliyor. Yani devlet onu cezalandırmak bir yana adeta terfi ettiriyor gibi. Tabi o günlerde Cem'in soyadı bilinmiyor. İsmi çevrede dolaşıyor ama herkes ondan sadece Cem Binbaşı ya da Üsteğmen Cem diye bahsediyor. Gerçek kimliği hala bir sır gibi o dönemlerde. Derken sonunda bir subaydan bilgi geliyor. Cem'in bir devre büyüğü. Adım adım öğreniliyor geçmişi. 6 Haziran 1950 doğumluymuş. İşte Erzurumlu ama Arnavut kökenli bir aileden geliyormuş. Harp okulundan 1972 yılında mezun olmuş ve tam adı ilk kez açıkça burada söyleniyor. Ahmet Cem Ersever. Görev yeri mi? Onu da bilgi veren subay şöyle özetliyor. Nerede görev yaptığını bilmiyorum ama sık sık Güneydoğu'da olduğunu duyuyorum.
Sonraki araştırmalarda rütbesi de netleşiyor. Binbaşı ve bir ayrıntı daha çıkıyor ortaya. O dönemin iç güvenlik çevrelerinde kendisine verilen bir kod adı varmış. Testere. Ersever Batı bölgesinde çok az görev yapmış. İlk görev yeri İstanbul'du. Bir yıl burada kalmıştı. İkinci yıl ikinci görev yeri Silopi olmuştu. Silopi'de MHP'li olduğunu her fırsatta dile getirmesiyle ünleniyordu. Hatta o yıllarda Kartal Tibet'in başrolünde oynadığı Tarkan filmleri çok popülerdi. Tarkan'ın kurtundan etkilenen Ersever yanında köpekle geziyordu. Köpeğin adı ise Ecevit'ti. Sicilinde aşırı milliyetçidir notu vardı. Kendi olanaklarıyla Zazaca öğrenen Ersever enteresan bir subaydı diyordu Soner Yalçın ve ekliyordu. Ersever 1984 yılından beri Güneydoğu'da görev yapıyordu. Doğrusu çok ilginçti. Herkes bölgeden kaçarken Ersever yıllardır Güneydoğu'daydı. Fakat Soner Yalçın'ın daha önce verdiği bilgilerle bu çelişiyor. Çünkü 1975-77 arası mı yoksa 1984 mü? Soner Yalçın bu bilgiyi sonrasında şöyle diyerek bir nevi düzeltiyor. Kısa aralıklar hariç 1976'dan beri Güneydoğu'da istihbaratçı olarak görev yapan Ersever çok iyi Kürtçe konuşuyor, biçim değiştiriyor. Ersever'in gittiği her bölgede faili meçhul cinayetler işleniyor. Soner Yalçın, Cem Ersever'in adını ilk duyduğu yerlerden birinin ilginçliğine dikkat çekiyor. Ankara Sıkı Yönetim Bir Nolu Askeri Mahkemesi'nin MHP ve Ülkücü Kuruluşlar davasına ait gerekçeli hüküm. Evet, yanlış duymadınız. Cem Ersever'in adı bu tarihi davanın resmi belgelerinde geçiyor. Mahkeme kayıtlarında tanık olarak yer alan ülkücü Hüsamettin Ali Veli'nin, ki bu kişi kuvvetle muhtemel videonun ilerisinde adını duyacağınız Hüsamettin Türkmen, ifadesinde Ersever hakkında oldukça dikkat çekici bilgiler veriyor. Ali Veli 1976'da Türkiye'ye kaçak giriş yaparken jandarma yüzbaşısı Ahmet Cem Ersever'in kendisine yardımcı olduğunu söylüyor. Dahası da var. Ersever'in dönemin Ülkü Ocakları Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu ile görüşmeler yaptığını da anlatıyor. İfadeye göre Ali Veli Ankara'da Ersever'le birlikte Ülkü Ocakları Genel Merkezi'ne gidiyor ve burada Yazıcıoğlu ile özel bir görüşme gerçekleştiriyor. Kapıları kapattılar ve baş başa konuştular diyor Hüsamettin Ali Veli. Olay burada da bitmiyor. Ali Veli'nin iddiasına göre Ersever bir noktada ünlü kaçakçı Necat Söyler'e ait bir tırda yakalanan silahlar ve diğer kaçak mallarla ilgili görevlendiriliyor ve bu iş için İstanbul'a gönderiliyor. İstanbul'da da boş durmuyor tabi. Kaçakçılık olayını soruşturan Gümrük ve Tekel Bakanlığı müfettişi Necati Can'la görüşüyor. Yani resmen devletin içindeki gölgeli işlerle yakından bağlantılı bir isim portresi çıkıyor karşımıza. Ve sonra mesele başka bir boyut kazanıyor. Ersever'in bir dönem görev yaptığı yer Adıyaman Kahta. Hemen hatırlayacaksınız, burası Menzil Tarikatı'nın merkezi ve o yıllarda Menzil Şeyhi Raşit Erol oldukça etkili bir figür. İlginçtir, Muhsin Yazıcıoğlu da 12 Eylül sonrasında İslam'ı keşfetmiş ve Raşit Erol'un müridi olmuştu. Bu noktada bir üçgen beliriyor. Ersever, Yazıcıoğlu ve Güneydoğu'da 1991 yılında ortaya çıkan Hezbollah. İlginç bir üçlü oluşturuyor. Üçü de Güneydoğu'daki karmaşık yapının birer parçası gibi görünüyor. Son olarak Soner Yalçın bir detaya daha dikkat çekiyor. Ersever öldürüldükten sonra olayla ilgili geniş bir yayın yapan Yeni Hafta dergisi Yazıcıoğlu'na yakınlığıyla bilinen bir mecraydı. Buna karşılık MHP'nin resmi gazetesi Orta Doğu ise Ersever cinayetine tek satırla bile değinmemişti. Yani Özetle Ersever'in hikayesi yalnızca bir istihbaratçının değil, aynı zamanda dönemin siyasal, ideolojik ve dini örgütlenmeleriyle de iç içe geçmiş girift bir Türkiye tablosunun da hikayesiydi. Hatta Soner Yalçın öyle bir iddiada bulunuyor ki 12 Eylül'den sonra Türkeş'in çok yakını olarak bilinen subayların devreye girmesiyle istihbaratçı olarak Adıyaman'a gönderildi. 1984 yılında Siirt'te görev yaptı. Burada bulunduğu sırada Güneydoğu'nun her yerinden gözaltına alınan kişilerin sorgularına katıldı. İşkenceler yaptı. İşkence yaptıkları arasında Mardin eski belediye başkanı Abdullah Arıkan da vardı diyordu. Ecevit Kılıç'tan devam edelim. 1991'in Temmuz ayı. Yer Diyarbakır. Vedat Aydın, Halkın Emek Partisi HEP Diyarbakır İl Başkanı. Son zamanlarda tedirgindi. Sadece Diyarbakır'da değil, çevre illerde de siyasi cinayetler, kayıplar artıyordu. Herkesin içinde büyüyen o kaygı ona çoktan ulaşmıştı. Evet, polisin eve gelişine alışkındı ama bu sefer bir gariplik vardı. Kapı çaldı, açtı. Karşısında elinde telsiz olan biri vardı. Ama polis gibi görünmüyordu. Diğer iki kişi merdivenlerin birinden en alt basamakta, öteki en üstteydi. Sanki bilerek pozisyon almışlardı. Telsizli adam konuştu. Polisiz, bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor. Vedat Aydın cevap verdi. Yarın gelirim. Ama adam ısrar etti. Gitmesi gerektiğini söyledi. Bunun üzerine kapıyı kapattı, giyinmek üzere içeri geçti. Eşi sordu. Kimdi onlar? Polis dedi ama sesi kararsızdı. Eşi hemen tedirginliğini fark etti. Kapıya yöneldi. Kapıyı yeniden açtığında üç adam hala oradaydı. Ellerinde uzun namlulu silahlar vardı. Eşi ürperdi. Özellikle biri dağınık saçlı, sakallı, perişan halde bir adamdı. Ona hiç polis gibi görünmemişti. Vedat Aydın üstünü giydi ama kafasında bir düşünce dönüp duruyordu. Ya bunlar gerçekten polis değilse? İşte o anda döndü ve eşine şöyle dedi. Avukatlara, Hatip Dicle'ye haber ver. Herkesin haberi olsun. %99 ölü olarak döneceğim eve. Sağ dönme şansım %1. Telsizli adam bu sözlere karşılık Vedat Aydın'ın eşini yatıştırmak ister gibi konuştu. Yenge korkmayın. Başkan şaka yapıyor. İfadesi var. Döner zaten. Alışıksınız siz. Sonra Vedat Aydın o üç kişi tarafından götürüldü. Eşi hemen pencereye koştu. Aşağıda bir Renault otomobil duruyordu. Bir süre sonra kocası ve üç adam apartman kapısından birlikte çıktı. Arabanın farları yanıyordu. Vedat Aydın arabaya bindirildi ve araç uzaklaştı. Eşi baka kaldı. Ne yapacağını bilemedi. Tam o sırada başka bir araç daha dikkatini çekti. Aynı marka, içinde iki kişi vardı. Müziği sonuna kadar açmışlardı. Bir şeylerin ters gittiği çok açıktı artık. Kocasının sözleri yankılandı kafasında. Telefonu aldı, yakınlarını, akrabalarını aradı ve Hatip Dicle'yi de. Ama gidiş o gidişti. 2 gün boyunca Vedat Aydın'dan haber alınamadı. Aile, akrabalar, avukatlar gitmedikleri karakol, başvurmadıkları makam kalmadı. O kadar büyüdü ki olay, meclis bile harekete geçti. Gazeteler Vedat Aydın kayıp manşetleriyle doldu.
Ve sonra Maden Ergani arasında bir köprünün altında bulundu cesedi. Vücudu işkence izleriyle, kurşun yaralarıyla doluydu. 30 bin kişi cesedi almak için gitti. Cenazesine katılım ise tam 100 bin kişiydi. Ama herkesin aklındaki soru aynıydı. Vedat Aydın'ı kim öldürmüştü? O gece eve gelenler polis gibi değildi. Kimisinin tipi askeri andırıyordu, bir kısmı ise sanki yöre halkındandı. İçlerinden bazılarının üstünde Pkk kıyafetleri vardı. Böyle söyleniyordu. Vedat Aydın'ı jandarma karakoluna götürdükleri ve orada sorgulayacakları söylenmişti. Ama kimdi bunlar? Ecevit Kılıç, Vedat Aydın'ın öldürülmesini anlatırken olayın gölgesinde beliren başka bir ismi de gündeme taşıyordu. Binbaşı Cem Ersever. Yalnızca Vedat Aydın meselesine değil, bölgedeki pek çok karanlık gelişmede onun adını anıyordu. Hatta öyle ki Ersever'in sadece bir asker değil, aynı zamanda ideolojik bir militan gibi davrandığını iddia ediyordu ve ırkçılıkla suçluyordu onu. Bunu da açık açık yazıyordu. Çünkü diyor Kılıç, o döneme kadar Güneydoğu'da yaşanan siyasi çatışmalar ki büyük şehirlerdeki kadar yaygın değildi. Evet, orada da bir mücadele vardı ama bu daha çok Kürt sol grupları arasında geçen iç çekişmelerle şekillenen bir tabloydu. Ülkücü hareketin yetiştirdiği sivil kadrolar ise bu coğrafyada pek görünmüyordu. Dolayısıyla dışarıdan gelen bir ülkücü figür bölgede dikkat çekiyordu. İşte bu yüzden Cem Ersever'in Silopi'de halkın üzerine ateş açması öyle kolay gerçekleştirilecek bir olay değildi. Herkesin gözleri onun üzerine çevrildi. Çünkü o alışılmış bir asker profili çizmiyordu. Daha çok MHP çizgisinde ülkücü hareketin sözcüsü gibi davranıyordu. Sözleri, tavırları, karakoldaki havası her şey politikti. Kent halkı ilk kez sadece bir güvenlik görevlisi değil, açıkça politik mesajlar veren bir jandarma yöneticisiyle karşılaşıyordu. Üstelik bu kişi etnik yapısıyla zaten hassas olan bir bölgede görev yapıyordu. Dahası vardı. Ersever yalnızca askeri düzeni sağlamakla ilgilenmiyordu. Siyasi organizasyonlara da el atıyordu. Kentte MHP'nin yan örgütü olarak bilinen Ülkü Bir'i açmak için uğraşıyordu. Üstelik karakola giden halkı bile bu çizgiye göre seçmeye çalışıyordu. Cebinde Orta Doğu gazetesi olmayan girmesin diyordu. Burası Komünist Ecevit'in değil, Başbuğ Türkeş'in diyarı diye ekliyordu. Bu sözler halk arasında Fısıltı gazetesiyle yayılıyor, insanlar karakola gitmeye bile çekinir hale geliyordu. Ama mesele sadece solcular ya da CHP'liler değildi Kılıç'a göre. Ersever'in asıl öfkesi Kürtlereydi. Zaten Silopi'nin nüfusu ağırlıklı olarak Kürttü ve bu da Ersever'in ideolojik çizgisiyle açıkça çelişiyordu. Hatta öyle ki onun ağzından şu cümle bile duyulmuştu. Buradaki Kürtleri imha etmeden Silopi'den ayrılmayacağım. Bu artık bir güvenlik sorunu değil, bir nefret diliydi. Ve işin en korkutucu tarafı bu dili taşıyan bir jandarma subayıydı. Yani videonun başında da hatırlarsanız bu kitap hakkında içeriğiyle değil yayımlandığı dönemle ve özellikle yayın eviyle ciddi anlamda tartışmalı olduğunu söylemiştim. Çünkü o günler kumpas davalarının zirveye çıktığı, FETÖ'nün özellikle TSK'ya yönelik iftira ve algı operasyonlarını sistematik şekilde yürüttüğü bir dönemdi ve bu kitap tam da böyle bir atmosferde FETÖ'ye yakınlığıyla bilinen bir yayın evi tarafından basılmıştı.
Dolayısıyla böyle bir zeminde ortaya atılan her iddia zaten başlı başına şüpheyle karşılanmalı. Hele ki hedef alınan kişi bir asker olduğunda, işte bu yüzden kitabın satırlarında binbaşı Cem Ersever'e yöneltilen suçlamalar da fazlasıyla dikkat çekiyor. Ama gerçekten de binbaşı Ersever böyle mi düşünüyordu? Ersever'in kendi ağzından adeta bu iddiaya karşı cevap olabilecek nitelikte Soner Yalçın'a söylediği şu sözler aklıma geliyor. Bakın, iki tarafta çok kayıp verdi. Ben Kürtleri kardeşim olarak kabul ettim yıllarca. Ari ırktandır, Turani ırktandır. Ben Turani olarak kabul ediyorum. Kürtlerle aynı ırktanız. Dillerinin farklı olması ayrı ırktan olmasını gerektirmez. Biz bugün Özbeklerle tercüman aracılığıyla konuşuruz. Onlar Türk değil mi? Irk derken şunu belirteyim. Bugün dünyada kan esasına dayalı saf ırkçılık yapmanız mümkün değildir. Türkler 72 millete karışmıştır. Bir kültürü söz konusudur. Anadolu kültürüdür bu. Tam da bu noktada Hanefi Avcı'ya kulak verelim. Çünkü işler burada daha da bir karışıyor. Vedat Aydın'ın cansız bedeni Elazığ'ın Maden ilçesi yakınlarında, Diyarbakır'dan Maden'e doğru giden yolda, yani Maden ilçe sınırları içinde bulunuyor. Ama asıl ilginç olan cenazenin bulunduğu yerle Aydın'ın kaçırıldığı Diyarbakır arasındaki noktaların adım adım soruşturulmuş olması. Trafik ekipleri bile sorgulanıyor. O gün Ergani'de görevli olan trafik ekibi tam da Ergani çıkışındaki çimento fabrikasının ilerisinde bir kontrol noktası kurmuş. Fakat görev esnasında merkezden bir anons geliyor. Dicle istikametine trafik kazası var bakın. İşin tuhafı bu anonsla ekip kontrollerini bırakıp ters istikamette, yani Ergani'den Dicle yönüne yöneliyor. Gidiyorlar ama ortada kaza falan yok. Görevlerine dönüyorlar fakat bu küçük detayın, yani aslında hiç olmayan bir kazanın ekipleri yoldan çekmek için uydurulmuş olması dikkat çekiyor. Çünkü bu olay sırasında Vedat Aydın o güzergahtan geçiriliyor olabilir. Araştırmayı yürüten Hüseyin Kocadağ ve diğer görevliler anonsun kaynağını araştırıyor. Ergani polisi anonsun ilçe jandarma komutanlığından geldiğini söylüyor. Orası da bölge komutanlığını işaret ediyor. Bölge komutanlığı ise topu Asayiş Kolordu Komutanlığı Harekat Merkezi'ne atıyor. Yani komut zinciri yukarı doğru gidiyor ama bir yerden sonra kesiliyor. Kime sorsanız bizden değil diyor. Ama Hanefi Avcı için tablo çok net. Vedat Aydın'ı kaçıranlar trafik kontrolüne yakalanmamak için en üst düzeyden harekete geçiyor. Böylece emniyet birimi güzergahtan çekiliyor. Yani operasyon resmi olmayan ama organize bir biçimde yürütülüyordu. Aydın'ın cesedi kısa süre sonra bulunuyor. Diyarbakır'dan 70-80 kilometre uzaklıktaki Maden ilçesi yakınlarında Elazığ yolunda Maden çayının kenarında Kalaşnikov'la taranarak öldürülmüştü. Cenazenin bulunmasıyla birlikte Diyarbakır adeta karışıyor. O güne de kentte bu ölçekte bir öfke patlaması yaşanmamıştı diyor Hanefi Avcı. HEP'in çağrısıyla Türkiye'nin dört bir yanından binlerce insan Diyarbakır'a akın ediyor. Cenaze kitlesel bir yürüyüşe ve protestoya dönüşüyor. TRT'den emniyete kadar pek çok kamu kurumu saldırıya uğruyor. Tabi işler burada da durmuyor. Cenaze sur içindeki Mardin Kapı ile karakol arasındaki dar yoldan geçerken konvoydaki gençler karakola taş atıyorlar. Olay büyüyor. Polis ateş açmak zorunda kalıyor. Bazı iddialara göre göstericiler de silahla karşılık veriyor. Sonuç 3 ölü 5-6 yaralı. Karakol yeniden ateş açıyor. Bir kısmı uçurumdan yuvarlanarak, bir kısmı da kurşunla vurularak yaklaşık 19 kişi hayatını kaybediyor. Yüzlerce kişi de yaralanıyor. O gün yaşananlar Diyarbakır tarihine ağır bir travma olarak kazınıyor. Böyle söylüyordu Hanefi Avcı. Ve bu olayı sadece bir güvenlik zafiyeti değil, bir skandal olarak gördüğünü yazıyordu. Çünkü başta köye gömülecek denen cenaze daha sonra şehir merkezine alınarak gerilim tırmandırılmış, HEP'lilerin ve valiliğin aldığı yanlış kararlar tam 23 kişinin hayatına mal olmuştu. Avcı açıkça şöyle söylüyordu. Bu olayın planlayıcısı da faili de binbaşı Cem Ersever'di. Hanefi Avcı başka bir olaydan örnek vererek bir gün bölge valiliğine çağrılıyor. Vali onu Asayiş Kolordu Kurmay Başkanı'na yönlendiriyor. Odaya girince bir bakıyor, Cem Binbaşı da içeride. Kurmay Başkanı'yla konuşuyor ve Cem açık açık şunu söylüyor. Darda kalırsam Güneydoğu'da şu olay, bu olay oldu. Şu kişiler biliyor derim. Şahidim derim. Yani üst düzey bir rütbeli komutanını açıkça tehdit ediyor. Avcı diyor ki olayın detaylarını bilmiyordum ama tehdidi çok netti. Çünkü o sıralar Cem Binbaşı'nın kendi teşkilatıyla ve amirleriyle arası oldukça bozuktu. Görev süresi aniden bitirilmiş, sebep tam bilinmese de bir kriz olduğu belliydi. Sonunda Ankara'ya aslında pek de uygun olmayan bir şekilde tayin edildi. Bu noktada yalnızca Hanefi Avcı değil, gazeteci Soner Yalçın da olayın ciddiyetini gözler önüne seriyor ve onun anlattıkları da tabloyu daha da bir netleştiriyordu. Yalçın'a göre o sırada mezarlıkta bekleyen HEP otobüsü özel tim tarafından tamamen kuşatılıyor. Otobüsün dışındaki herkes alelacele araçlara doldurulurken içeridekiler de az kişi değil, tam 70 kişi var. Üstelik sadece partililer de değil, aralarında milletvekilleri ve yerli yabancı gazeteciler de bulunuyor. Sonra olanlarsa tam bir felaket. Özel tim önce otobüsün tekerleklerine ateş açıyor. Ardından kurşunlar bu kez üst camlara yöneliyor. Camlar kırılıyor. Camlardan içeri 3 el sis bombası atılıyor. İçerideki panik haliyle dışarı fırlayanlar yerlerde tek tek yatırılıyor ve darp ediliyor. Genel Başkan Fehmi Işıklar, milletvekilleri İbrahim Aksoy, Adnan Ekmen, Ahmet Türk dövülüyorlar. Yalnızca onlar değil, gazeteciler de şiddetten nasibini alıyor. Fotoğraf makineleri, ses kayıt cihazları hepsi paramparça ediliyor. Diyarbakır adeta bir savaş alanına dönüyor o gün ve sonuç ne yazık ki çok ağır. 7 kişi ölüyor, 800 kişi yaralanıyor. Binbaşı Ersever hakkında anlatılanlar gerçekten akıl alır gibi değil. Yani her okuduğum iddia bir öncekinin üzerine resmen tuz biber ekiyor. Mesela yıl 1988, Ersever o dönem Şırnak bölgesinde görevde, iddialara göre İdil ilçesinden Mehmet Bayar isimli bir kişiyi gözaltına alıyor. Gözaltına da almakla kalmıyor. Bayar'ın koynuna bir bomba yerleştiriyor. Ellerini bağlıyor ve sonra da kaçmasını söylüyor. Kaçarken bomba patlıyor. Mehmet Bayar hayatını kaybediyor. Ama işin daha da kötü kısmı şu. Bayar hemen ardından TRT Haber Bülteni'nde terörist olarak lanse ediliyor. Cesedi ise İdil taburunun arka tarafına gömülüyor.
O dönemi anlatan Soner Yalçın, Şırnak halkı Ersever'den çok korkar. Onun kontrgerilla mensubu olduğunu bilmeyen yoktur. Silopi, İdil, Cizre, Nusaybin bu kritik ilçelerde neredeyse 14 yıl boyunca görev yaptı. Bölge halkı onu çok iyi tanır demekle yetiniyordu. Yani Ersever yalnızca bir asker değil, bölgenin hafızasında korkuyla karışık bir iz bırakan bir figür ve iddialar bununla da sınırlı değil. Anlattıkça katman katman açılan karanlık bir dosyanın başrolünde duruyor sanki. Hanefi Avcı bir gün binbaşı Cem Ersever'le arasında geçen çok çarpıcı bir diyaloğu anlatıyor. Diyor ki Cem bir gün geldi, elinde bir takım silah ve malzemeler duruyor. Bunları illegal örgüt mensuplarından gizlice yakalayarak aldığını söyledi. Ama dikkatimi çeken şey şu olmuştu. Bu kişilerin sonunun ne olduğu belli değildi. Açık açık söylemese de akıbetlerinin pek de iyi olmadığını tahmin etmek zor değildi. Avcı'ya göre Cem çok net bir şekilde kanunsuz yöntemlerle Pkk ile mücadele edilmesi gerektiğini savunuyordu. Mahkemenin bu kişilere ceza veremediğini, şahitlerin korkudan konuşamadığını, gece işlenen suçların delillendirilemediğini anlatıyordu. Dolayısıyla tek çözümün infaz gibi yollar olduğunu söylüyordu. Yani bu iş kanunla olmaz diyordu bir anlamda. Ama Hanefi Avcı bu görüşe kesinlikle katılmıyor, hatta açıkça şöyle diyor. Ben de ona bu yöntemlerin doğru olmadığını söyledim. Bu bölgede PKK'nın güç kazanmasında yalnızca dağdakilerin değil sistemin de payı olduğunu anlattım. Rüşvet yiyen kamu görevlileri, silah dağıtımında para alanlar, halkı yalnız bırakanlar, bunların hepsi PKK'ya zemin hazırlıyordu. Ve en çarpıcı kısım geliyor. Avcı Cem'e şu soruyu yöneltiyor. Burada asıl suçlu kim? Dağdaki terörist mi? Ona yardım eden köylü mü? Yoksa bu düzeni işleten, halkı korumasız bırakıp PKK'nın kucağına atan kamu görevlileri mi? Cem önce başını eğiyor. Evet, haklısın diyor. Ama sonra elini boynuna götürüp şu cümleyi kuruyor. Ben burama kadar bu işe battım. Bana anlatma. Bu işte var mısın yok musun? Hanefi Avcı net bir şekilde yokum diyor. Üstelik orada bırakmıyor. Bu kanunsuz yöntemlerin işleri çözmeyeceğini, aksine daha da büyüteceğini uzun uzun anlatıyor. Ama Cem Ersever kararlı. Ona göre bu mücadele yasa dışı yollarla kazanılabilir. Başka çare yok. Hanefi Avcı anlatıyor. Bir gün binbaşı Cem Ersever beni Kızılay'a davet etti. Sanırım Karanfil Sokak'tı. Hani şu yol kenarlarında restoranların, birhanelerin, çay ocaklarının sıralandığı hareketli yerlerden biri. Akşam saatiydi. Gittik, dışarıda küçük sandalyelere oturduk. Sade bir akşam yemeği yedik. Yanında Güneydoğu'da birlikte çalıştığı bazı subaylar da vardı. Kimisi itirafçıydı ama öyle sıradan figürler değildi. JİTEM'de kadrolu çalışan adamlardı. Güneydoğu'yu kaybettiğimizi, Genelkurmay'ın ve onun milleti yeterince uyarmadığını, devletin, hükümetin bütün kurumlarıyla her bakımdan bu olayları tam manasıyla anlayıp kavrayamadığını, bu insanları uyarmak gerektiğini söylerken Cem'in kafasına dönen şeyler çok daha ciddiydi. O sırada oturduğumuz mekanı ve etrafta oturan, sohbet eden, yiyip içen bu insanları göstererek başladı anlatmaya. Bak Hanefi, görüyorsun değil mi? Bunlar böyledir işte.
Sabah akşam buraya gelirler, saatlerce oturur içerler. Ülke elden gidiyor ama kimse farkında değil. Bu insanları uyarmak için Kızılay'ın göbeğinde dev bir bomba patlatılması gerek. Ancak o şekilde akılları başlarına gelir. Bu insanlar ancak bu yolla uyandırılabilir, bilinçlendirilebilir diyordu Cem Ersever. Bunu öylesine demiyordu. Bu düşüncesine gerçekten inanıyordu. Hem ısrarcıydı hem de bunun gerekli olduğunu savunuyordu. Ona göre Genelkurmay halkı yeterince uyaramıyor. Bu sebeple bu farkındalığı yaratmak gerekiyordu. Hanefi Avcı o fikirlere hiçbir zaman katılmadığını, o tür yöntemleri doğru bulmadığını açık açık söylediğini yazıyor. Ama şunu da söylemem gerekir diyordu. Cem'in ülkesine duyduğu sevgi, kafasında kurduğu mücadele ve inandığı dava öylesine içten, öylesine yoğun bir tutkuyla doluydu ki ve devamında ekliyordu. Yine ben ihbar etmeme rağmen kimse gitmiyor. Cudi Dağı X bölgesine PKK'lılar var diyen bir köylüyü söylediğinin yalan olduğunu bilmesine rağmen gece önüne katıp Cudi Dağı'na operasyona tek başına gidecek kadar gözü karaydı. İşte Cem böyle biriydi diyordu. Ülkesine bu denli bağlı bir insanın zamanla karanlık düşüncelere ve yöntemlere yönelmiş olması sizce neyle açıklanabilir? Siyasi otoritenin zayıflığı mı? Kaybettiği silah arkadaşlarının yarattığı travmalar mı? Teröre kurban giden evlatlar mı? Yoksa idealler uğruna yitip giden adalet duygusu mu? Sizce yaşadığı bu ağır deneyimler onun insan hayatını ve hukuku gözünde ikinci plana atacak kadar karanlığa itmiş olabilir mi? Ve daha önemlisi bu tür duygular ve geçmiş acılar bir insanın yöntemlerini haklı çıkarabilir mi? Şimdi şöyle düşünün, karşımızda Cem Ersever gibi bir isim var. Türkiye'nin 90'lı yıllarını anlamaya çalışıyorsak onun hikayesine kulak vermeden bu imkansız. Ama Ersever'i de sadece bir asker ya da istihbaratçı olarak görmek de büyük eksiklik olur. Çünkü onun hikayesi aslında çok daha derin ve çok daha politik bir kökten geliyor, ülkücülükten. Üstelik bu öyle sonradan edinilmiş bir siyasi kimlik de değil. Ama asıl dikkat çeken şey bu ülkücü damarın sadece bir fikir düzeyinde kalmaması. Bakın mesela gazeteci Çetin Agase'nin Hüsamettin Türkmen'le yaptığı söyleşiden biliyoruz. 1976'da Türkmen Türkiye'ye sığınmak zorunda kaldığında ona ilk sahip çıkanlardan biri yeni üsteğmen Cem Ersever oluyor. Ve bu tanışıklık sadece bir dostluk da değil. Aynı zamanda Ülkü bir, Silopi, karakol baskını, halk ayaklanması, mahkeme süreçleri gibi olayların içinde büyüyen bir siyasi bilinç birlikteliğini getiriyor. Ve Hüsamettin Türkmen, Cem'in ülkücülüğünün daha askeri okuldan bile önce basın yayında okuduğu yıllara dayandığını söylüyor. Bu dönemlerde Muhsin Yazıcıoğlu gibi isimlerle temas kurduğunu, hatta ülkü ocaklarına onun yardımıyla girdiğini ve burada Abdullah Çatlı ile tanıştığını anlatıyor Çetin Agase'ye. Yani ileride adını çokça duyacağımız derin devletle özdeşleşmiş figürlerle daha gençlik yıllarında bağ kurmuş bir isimden bahsediyoruz. Bana kalırsa bu konu tek bir cümleyle kapanmaz ama yine de şunu sormak istiyorum size. Ülkesine bu kadar bağlı biri nasıl oldu da zamanla hukuk dışı yollara saptı?
Gerçekten vatan sevgisiyle mi yoksa karanlığa itilmiş bir ruh haliyle mi hareket etti? Sizce böyle bir geçmiş bu tür yöntemleri mazur gösterebilir mi? Yorumlarınızı, düşüncelerinizi duymayı çok istiyorum. Siz bu olaya nasıl bakıyorsunuz? Ersever'in yaşadıkları mı onu değiştirdi yoksa zaten içine taşıdığı bir karanlık mı vardı? Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu kanal sizin katkınızla büyüyor ve ancak sizin katkılarınızla daha fazla insana ulaşabiliyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Tarihle kalın, hoşça kalın.